Ki, e, Berdan diyor ki iki buçuk puan ortalaması Galatasaray süper filan diyor ya. Abi biz burada Galatasaray'dan bağımsız Fenerbahçe'yi düşünüyoruz. Galatasaray'ı boş verin abi. Fenerbahçe'nin futbolundan, büyük maçlarda oynadığı futboldan, transferlerinden, kurduğu sistemden, oyunundan memnun musunuz? Bunu söylüyoruz ya.
Galatasaray'ı boş verirsek biz açık ara lideriz abi şu an ligde.
Bunu, bunu söyleyin.
Be Berdan çok memnun.
Hayır öyle değil işte ya. Allah Allah.
Abi ben artık konuşmak istiyorum. Abi nasıl açık ara lideriz ya? Abi sen ha- ha- bir daha bak puan.
Abi sen de kullanıyorsun ya. Vallahi sen de kullanıyorsun ya.
Abi sen uyuşturucu falan mı alıyorsun ya? Abi sen vallahi sen ben anlamıyorum. Benim kafam mı yamuk, senin beyin mi çalışmıyor abi? Hani hakaret mi? Sen Galatasaray'ı nasıl görmezden geliyorsun abi? Sen Sevilla'dan iki tane yedin tarihin adam Almeida maçını düşündüğü için iki tane on birinde oynayan oyuncusunu dün sahaya bile çıkartmadı ya. İlk kırk beşte yoktu ya. İkinci yarı soktu ya. Ya ikinci yarı, ilk yarı orta sahadan oyuncu alıp forvete oyuncu sokuyorsun. Sen hala bunları eleştirmeyelim onları. Abi ben söylüyorum Konya maçında İrfan'ı ıslıklamayalım diye diyenler de sizdiniz ya. İrfan kötüydü o zaman ıslıklarken de siz dediniz ki ıslıklamayın, alkışlayın. Şampiyon takımının oyuncusu. Abi böyle bir şey yok ya, bu mantık yok. Fenerbahçe artık kim zarar veriyorsa gitmeli yani. Bu
Şunu söyleyeyim. altı puan geriye düştüm. yedi puan geriye düştüm ligde. Bir de deplasmana gidiyorum rakibin sahasına. Onu kaybettin abi. Başka bir şey kaybetmedin.
Bana göre lig bitti de.
Abi üç puan ya.
Bana göre lig bitti de.
yedi puan değil abi, üç puan. Hatta dört puan olsun abi. Yani neden sürekli altı altı diyorsun?
Hayır, abi teknik olarak Berdan, teknik olarak teknik olarak şu anda altı puan artı avaraj kaybettin.
Niye üç puan? Nasıl matematiksel hesaplamasını?
on maç kala.
Ama bizim bir tane bedava maçımız
Anlatabiliyor muyum?
yedi puan ne ola?
var ya, o hafta Galatasaray oynayacak.
Ya sen dezavantajlı durum, bir dakika bir dakika. Sen dezavantajlı duruma düştün mü düşmedin mi?
Düştük tabii ki ama altı puan değil.
E tamam, e, biz de bunu eleştiriyoruz.
Ya bir saniye abi, bir şey soracağım Berdan'a ben. Nasıl altı puan dedi, bana açıklar mısın?
Abi hemen izah edeyim istersen. Galatasaray bir tane maçı oynamadan kazandı. Bizim de öyle bir kaymağımız olacak. Biz o kaymağı aldığımız zaman Galatasaray o haftaya bir maçı eksik üç puan önde girecek. Öyle düşünürsek yani şu an altı puan gibi gözüküyor aslında ama bir...
Galatasaray ya kardeşim ne dolandırıyorsun? Hatay'la Antep'ten Fener de altı puan alacak. Galatasaray da altı puan alacak.
Ya Berdan bu polyanacılık inşallah tutar da Fenerbahçe şampiyon olur.
Abi üç puan
Yok abi, bir de
Hepimiz mutlu oluruz.
var, on bir hafta var.
söylediği şeyde mantık yok ki.
Siz bu kadar e, felaket bir senaryo çizmeyin ya.
Abi yapmayın ya. Ne üç puanı ya. Ya bu adam gol atamıyor derbide. Sen arenaya gidip nasıl gol atacaksın ya? Bırakın.
Berdan, Berdan geçen geldiğinde de şans geçen geldiğinde de şans falan diyordu Galatasaray'ın yakaladığı puanlara.
Abi bak ben şunu söyleyeceğim. Son kez.
Ben geçen iki odada gelişinde de gördüm. Abi bu Galatasaray'ın falan hesap kitabı bırak yani. Sen önce büyük maç kazan.
Biz büyük maç kazandık da bu senelere kadar ne oldu?
Ondan sonra
Şampiyon mu oldu? Galatasaray doksan altı iki bin senesinde bir tane büyük maç kazanmadan
kardeşim
Ya
Fenerbahçe
dört defa
Berdan
büyük maç kazanmadan hiç şampiyon olmadı Berdan.
şampiyon oldu.
Hiç büyük maç
Fenerbahçe ne zaman
Tamam yani her şeyin bir ilki vardır
kazanmadan şampiyon olmadı Fenerbahçe.
Fenerbahçe ne zaman derbi kazanmadan
abi. Ne, niye bu kadar karamsarsın?
Ya Berdan her şeyi büyük maç düşünmeyin abi.
şampiyon oldu?
Kritik maç da kazanamıyor. Yani büyük maç deme. Sen gittin Konya'ya deplasmanda.
Adana maçını kazandık abi. Ba- Bana göre Fenerbahçe Adana Demirspor'u yendi.
Ya Berdan bak Galatasaray Fenerbahçe'nin farkını da konuşuruz da ben şunu söyleyeceğim abi bak.
Ya Berdan.
Benim kızdığım nokta şu. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasına hepimiz yine inanalım. Ben sana şurada katılıyorum. Her şeyi yakıp yıkmayalım. Ben şuradaki ikiyüzlülüğü sevmiyorum abi. Hepimiz Fenerbahçeliyiz. Tamam mı? Geçen sene sekiz eksikle Vodafone Park'ta sıfır sıfır berabere kalınca Meksiko usulü Julian İsmail Kartal'ı doğrayıp da önüne gelenden pompa yiyen Jesus yedi milyon euro maaş alıp saçını tarıyor diye sakız çiğniyor. A, A plus hocam Jesus falan deyip bu olmaz ha, Fenerbahçeliysen bunu kabullenmeyeceksin.
Abi ben İsmail Kartal'ı eleştirenleri de
Sen yedi eksikle Vodafone'da berabere kalan İsmail Kartal'ı Julien Doğra, Okan'dan Pompa'ya. Efendim git Abdullah Avcı seni şamar manyağı yapsın. Jesus çok büyük hoca. Bana ne abi ya?
son on yılımızda en çok puan toplayan hoca Jesus.
O zaman, o zaman ne oluyor biliyor musunuz Berdan? Hayır, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kendi içinizde tutarsız oluyorsunuz. Riyakarlık oluyor o zaman. Bu da yakışmıyor bize yani. Burada biz abi İsmail de olsa ya,
Ya bak mesela ne diyor? Bu kadar puanı toplayan Jesus Berdan kusura bakma da ligin kalitesi yerlerde. Ligdeki Anadolu takımları çok kötü. Bu kadar puanı zaten hocasız da toplardı. Bana bir söyle.
bak ben, ben bir şey söyleyeyim.
Hoca şu maçta şu puanı aldı de.
Daha başka, bak daha, daha başka bir şey söyleyeyim.
Hoca toplamış bu kadar puanı.
Daha başka bir şey söyleyeyim.
Lafa.
Ersun Yanal yetmiş dört puan topladı. Takım şampiyon oldu Nisan'da. Ertesi sene otobüs kurşunlandı. İsmail Kartal da yetmiş dört puan topladı. Bir sonraki sene altmış milyonluk transfer yapıldı. Vitor'u getirdik. Vitor da yetmiş dört puan topladı. Öyle puan ortalamasına bakıp da bu başarılı şu başarılı dersek İsmail Kartal on yıldır teknik direktörlük yapması lazım bu takımın. Öyle olmaz.
O zaman ona bakarsanız bizim şu andaki gol ortalamamız şampiyonluk belirtisi. Yani iki yirmi altılarda falan oynuyoruz.
Olmaz yani.
Biz şampiyonluk
Ee, Ulaş abi
Olmaz.
yani. Ona bakarsanız.
Galatasaray'ın bu performansı olağanüstü.
Ya zaten, zaten bu, bu, ha bu, bu, ama bak zaten Berdan Galatasaray performansı olağanüstü değil.
Yani anormal. Hani
Galatasaray'ı sen yenseydin puanla aynıydı zaten. Abartmayalım. Galatasaray'ın puan ortalaması bu kadarsa Fenerbahçe'nin katkısı var. Fenerbahçe biz ne dedik ligde? Ben kaçıncı haftada tweet attım. Derbiler şampiyonu verilecek. Anadolu takımlar çok zayıf. Gerçekten P T T ayarında takımlar. İstanbulspor, Ümraniye falan bunlar P T T takımı. Giresun, Giresun P T T takımı bunlar. Ya böyle bir ligde efendim
Onu da yenemiyor ki.
Onu da yenemedik ki.
Onu da kendi evinde Ümraniye'de daha Giresun'u
Ona da mağlup olduk.
ya, ya
yenemiyorsun. Bu Galatasaray seni
ya Galatasaray da yenemedi Giresun abi.
yenemedik mesela anlat ben ya, abi yok ben olayın özünü anlatabildim mi yani? Ligdeki
Galatasaray seni yendi Berdan, yani valla senin kafanın bir çalışma
Galatasaray yenemedi ama on dört tane maç aldı arka arkaya.
He, e, yok e, ya bu Berdan'ın kafasının
hayır bak,
Abi o on dört maçın on
çalışma mantığı
hayır ben
tanesi bir farklı, dokuz tanesi felaket futbol.
anladı.
ya kardeşim o değil Berdan sen anlamıyorsun bak.
Abi bir farklı olunca iki puan veriyorlar.
Ya Galatasaray boş yerine Fenerbahçe'ye koyuyor. Diyorum ki ligdeki takımlar çok kötü. Ligdeki takımların çok kötü olmasından kaynaklı puan ortalaması yanıltıcı olur. Puan ortalaması iki nokta bir bu adam çok başarılı falan dersen seneye de üzülürsün. Gelecek sene de üzülürsün. Çünkü puan ortalaması iki nokta iki getir, yapsın diye getirmedik biz Jesus'u. Sana bir oyun oynatsın, sana bir sistem kursun, sana bir şampiyonluk getirsin, kupa alsın. Bunların hangisini vaat ediyor sana? Ya Jesus sistemini kurdu mu abi altı aydır, şey dokuz aydır? Fenerbahçe'nin düzgün bir sistemi var mı? Buna inanıyor musunuz mesela düzgün bir sistem olduğuna? İyi bir sistem varsa o zaman niye abi biz düzgün sistem varsa niye Sevilla maçını müthiş çıkıyoruz biz de?
Asla yok.
Demek ki hoca planına güvenmiyor abi. Bu diyor iyi değil diyor.
Ulaş abi bir de puanlar hep sezon içerisinde kendi sezonuna göre değerlendirilir. Biz iki bin altıda Denizli'de seksen iki puanla şampiyon olamadık.
Tabii tabii.
Bir yıl sonra Zigoli yetmiş puanla şampiyon oldu yüzüncü yılda. Hani o söz birbirinden farklı sezonlar abi her sezon.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Öyle değerlendirme mi olur yani?
O zaman yanılırsın yani. Anlatabiliyor muyum? Yanılırsın öyle dersen. Çünkü bu, hani öyle bakarsan bu, bu, bu Fenerbahçe tarihinin en başarılı teknik direktörlerinden biri İsmail Kartal. Puan ortalaması iki nokta iki abi o zaman. Öyle bak.
Abi Jesus başarısız mı diyorsunuz o zaman?
İsmail Kartal'ın puan ortalaması iki nokta iki abi.
Hani iki nokta iki iyi diyorsunuz da İsmail Kartal'ın puan ortalaması da iki nokta iki elli iki maçta.
Şimdi, şimdi Ulaş abi Berdan bir soru sordu. Jesus başarısız mı? Sence Berdan, ben sana sorayım. Sence başarılı mı kardeşim?
Söyleyeyim abi sana. Söyleyeyim. Son on beş yılın en çok maçın kazanan hocası şu anda. Ziraat Kupası'na devam ediyor. U E F A'dan lider çıktı. Eğer Kingo golü atsaydı şu anda hepimiz tapıyorduk. Yani burada bence, e, futbolun rastlantısına pay vermek lazım.
Yo.
Çok rastlantı.
Yo, hep mi bunlar kardeşim, ne anlatıyorsun?
Ya Berdan, Berdan seni Ali Koç falan mı gönderdi kardeşim bu odaya ya?
Rast.
Ha? Sabahtan beri sabote ediyorsun bu odayı ya.
Yok sabotesinden değil Berdan abi.
Abi eleştirdiğim zaman sabote olmuyor da.
Ya ne alakası var kardeşim? Şimdi konuşmayayım konuşmayayım diyorum. El kaldırıyorum da kardeşim sabahtan beri. Ya sen yedi milyon euroya cukkalayacaksın. Ha? Bir de büyük maçları kazanamayacaksın. Biz de oturup Fenerbahçe şampiyon olmasını mı bekleyeceğiz? Bırakın kardeşim polyanacılığı ya. Bırakın kardeşim polyanacılığı. Sen gol atamamışsın kardeşim daha büyük takım maçlarında. Gol gol. Sen Adana Demirspor maçının deplasmana gidiyor, bacakları titriyor. Neyin daha polyanacılığını yapıyorsun sen? Ha? Yok çok puan topla. Bana ne kardeşim toplamışsın? Ben şampiyonluk beklerim kardeşim. Şampiyonluk. Fenerbahçe her zaman şampiyon olmalı kardeşim.
Şu an şampiyon olamayız ki abi, daha bitmedi lig.
Her zaman. Ya bırak kardeşim, sen büyük maçlarda gol atamamışsın ya, gol gol. Bir tane gol atamamışsın ya. Bir de gelmişsin burada diyorsun ki işte bizim çok işte bilmem ne, çok fazla puan topladık da. La kardeşim sizin yüzünüzden zaten bu takım halde. Sizi karanlığa gidiyor takım, karanlığa karanlığa. Ali Koç falan mı tuttu seni? Git odaları böyle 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 konuş diye. Normal değil oğlum sizin konuşmanızdan. Sen bir de Rossi Mossi'yi döversin şimdi bana. Benim iyice sinirlerim tepeme çıkarsın ondan sonra.
Över bak sor, Rossi'yi övmezse ben şerefsizim.
Ben Feridun abi, Berdan'a bir şey sormak istiyorum ben. Berdan, senin bu bakış açınla hoca iyi yönetti, iyi puan topladı. Buradan kabul etmekle baksak, yani bunu kabul etsek bile şu var abi. Diyelim hocanın maççı performansı çok iyi, puanları çok iyi, her şeyi iyi yönetiyor. Sen o zaman şöyle bir eksik de var. Hani sen diyorsun ya futbolun şanssızlığı oldu, şans oldu, biraz futbolun akışı var. E abi ben dün hoca diyor ki mesela tecrübesizlikten kaybettik. Aslında onu demek istemiyordu o. E abi sen o zaman e, Arao'yu alacağına geçen sene Crespo Zayt'ı tutturmuşsun. Git Joao Mario'yu al. Stopere daha iyi bir adam al. Daha iyi de bir kanat oyuncusu al Bruma yerine. Bir bari kaliteli oyuncu transfer. Transferde de kötüdür. Büyük maç performansta da kötüdür. E, Jesus'un Fenerbahçe tek katkısı küçük takımları sürekli gol atıp domine ediyor. Başka hiçbir özelliği yok.
Orada sana katılıyorum. Transfer korkunç yapıldı. Yani bu sene inanılmaz kötü. A- Arao dışında
Ve ben şunu şunu söyleyeyim. Ali Koç çok kötü başkan.
Allah Allah.
Ali Koç çok kötü başkan. Bu sene de bu transferlerde sonuçta o yaptıran en son izni alan odur. O da yüzde yüz aynı suçtadır Jesus'la. Ama Ali Koç'un dahlinin belki de geldiği şu ana kadarki en az olduğu sezon bu sezon. Bak burada Ali Koç'u aklamıyorum. Yine de sonuçta bu transferleri o yaptırdı, yine suçlu. Tamam mı? Ama abi adam sen Gustavo Henrique'yi getirdin. Bir hafta bekletti Ali Koç almayalım bunu diye. Hani diyorsunuz ya hocanın otuz sekizinci tercihi oldu. yetmiş beşinci tercihini aldılar. Bir hafta bekledi abi Gustavo Henrique. Daha iyisi alınsın diye bekledi. Yani bunları konuşalım mı? Hep arka plandan şöyle. Sen gittin çaktın bunları bana. Flamengo'dan onu çaktın, bunu çaktın.
Bruma'yı çaktı. En basit. Nerede bir tane maça çıkmadı ya adam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane maça çıkmadı. beş milyona alınan adam. Bir tane maç. Bakın. Bir. Yani geldi selamun aleyküm aleyküm selam. Tak Bruma'yı soktu. beş milyon.
Maaşını falan söylemiyorum, vergileri vergileri.
Fer- Feridun abi ben eskiden hani Fenerbahçelilere hep şey diyorlardı ya. Birimiz Aykutçuyuz, birimiz Ersun'cu bölündük. Abi ben ona bir mantık arıyordum. Aykut Kocaman'ın iki Türkiye Kupası var, şampiyonluğu var. Ersun Yanal'ın şampiyonluğu var. Herkes tutsun istediyor. Abi Fenerbahçe hiçbir şey kazandırmayan hocanın müritleri oldu ya.
Ya Oğuzhan böyle bak böyle adamlar yüzünden Fenerbahçe'nin genleri bozuldu kardeşim.
Herkes böyle bir şey oldu.
Tamam mı? Artık kaybetmeye mahkumuz. Anladın mı kardeşim? Ben buna sinirleniyorum.
Böyle inançsız olursak kaybetmeye mahkum oluruz abi zaten.
Genleri bozuldu Fenerbahçe'nin.
Neye inanacağız abi?
Genleri senin
Abi bak bütün,
Neye inanacağız?
gibiler yüzünden, senin gibiler yüzünden, senin gibi polyanacılar yüzünden bu takımın genleri bozuldu.
bütün Fenerbahçeliler bana mesaj atıyor. Şu an Galatasaraylılar kimi dinlese hoşuna gider.
Anladın mı? Sizin gibiler yüzünden.
Beni dinlese mi hoşuna gider, seni dinlese mi?
Emre Mor'un Rossi'den ne fazlası, ne eksiği var? Bana bir anlat bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Arda'nın İrfan'dan ne eksiği var? Bana bir anlat bakayım kardeşim. Çünkü çıkar var. Bak başka birisini koysaydık, lan bu takıma Fatih Terim'i koysaydık ikinci yarı böyle sabote etmezdi bu takımı la. İkinci yarı böyle sabote etmezdi bu takımı. İkinci yarı. Bir tane Galatasaray taraftarını koysak ikinci yarı böyle oynattırmazdı bu takıma.
Sedat hiç konuşmadın sen.
Yazıklar olsun.
Sedat hiç hoş geldin, hiç konuşmadın herhalde ya da ben bakkaldaydım. Hoş geldin. Sakin olalım arkadaşlar. Hepimiz sinirliyiz. Sakin olalım ama artık yapacak bir şey yok. Ve ikinci maç belki Fenerbahçe Sevilla'yı eleyebilir abi. Uzatmaya gider. üç sıfır yener. Sevilla da iyi bir takım değil.
İnşallah eleriz abi.
Fenerbahçe şans sıfır değil abi. Şanslı. Ama hocaya güvenmiyoruz abi. Hani hocaya güvenmiyoruz.
Ya Ulaş abi sen Ümraniye'yi yenemiyorsun. Mahalle takımını yenemiyorsun. Seviye ileri diyorsun. Gözünü seveyim. Yapma ya sen de ya.
Ben yani ben Sevilla'yı
Ümraniye ile sen yeniliyordun ya. İçeride yeniliyordun. Adam senin iki puanını aldı.
Ya öyle bak şimdi Burkay Bey, bakın sakin ol abi biraz. Şimdi Real Madrid Şerif'e yenildi. Gitti Şampiyonlar Ligi aldı. O ara sıra kazalar olur da işte ara sıra olur. Bizde çok oluyor bu kazalar. Yani Ümraniye'yi yeneme, Giresun'u yeneme, Beşiktaş'a domal, Galatasaray'a domal, Trabzon'a domal.
Zincirleme kaza alıyor bize, zincirleme.
Ya baba bu kadar e, yani dola, domalırsan yalama olur yani, böyle bir şey yok. Kendinizi kandırmayın. Yani ben e, Pollyanna romanını yazan kimdi bilmiyorum da Berdan'ı görse baştan yazardı yani, onu da söyleyeyim.
Abi siz pes ettiniz galiba.
Bu kadar bir, bir, ya pes ettik ettin tabii, ne etmeyeceksin abi ya.
Bu sene bitti sizin için. Ben etmedim abi. üç puan var. Hiçbir şey değil.
Bir yer, etme tamam, sen etme kardeşim, devam et yoluna.
Berdan ben sana şey soracağım.
Biraz realistik ol, realistik.
Hadi Türkiye Ligi'ni diyelim kazanamadık. Tamam olabilir, futbol bu. Galatasaray şampiyon oldu. Türkiye Kupası'nda finale çıktık. Jesus'un bu son bütün kritik maçtaki performansı. Biz Trabzon'la final oynadık. Abdullah Avcı gitti. Hüseyin Cimşir bile bir önlem alıp bu Jesus'u finalde yenebilir. Bak sana şaka yapmıyorum. Adamın hiçbir şekilde bir kritik maçta bir anlamı. Her şeyi yanlış yapan bir adam. Galatasaray maçına çıktığı takımla herhangi bir yerli hoca çıksaydı, o maç içinde baksaydı, maç sonunda bir de halka yapıp alkış yapsaydı böyle. Halka yaptı ya maçtan sonra. Bak yemin ediyorum sen bu odada şey demezdin.
Utanmıyor da ya.
Ümitsiz olalım falan değil. Julien doğrardık onu böyle. Meksika usulü. Fayta.
Ya Oğuzkan hep aynı örneği veriyorum bak, hep aynı örnek. Bunlar bu yabancı sevdasından oluyor. Yani bu Berdan kardeşim mesela şöyle diyeyim, e, yanlış anlamasın beni, teşbihte hata olmaz. Bir hanımefendi olarak dünyaya gelseydi, Erasmus'a gitseydi orada ilk gördüğü İtalyana tak hemen verirdi bak.
<laughs> Yani.
Yabancı hayranlığı böyle bir şey.
Bak ciddi söylüyorum. Ya İsmail Kartal şu Jesus'un yap.
Şey diyecekler Feridun abi, Türkiye Kupası'nda final oynayıp ikinci olsak
Abi ben İsmail Kartal'ı da savundum. Ben İsmail Kartal'ı eleştirdiğinde çok saçma buluyordum. Zaten ben o
İs- İsmail Kartal'ın bak şu adamın çeyreğini yapsaydı, bak sadece Kiev'e elettirseydi bizi, bak Kadıköy'de e, çarmıha gerilirdi. Stadın ortası bak o kadar. Ya bu kadar arkadaşlar.
Feridun abi biz Türkiye Kupası'nda finale çıkıp yenilsek mesela atıyorum Trabzon'a şey diyecekler çıkacak. Berdan özelinde söylemiyorum. Abi Türkiye Kupası'nda ikinci olduk.
Başarılı.
Niye bu kadar kızıyorsunuz falan.
Yo yo bak şey der, başarılı der yani.
Abi şimdi bir eleştiri gelmiş. Bir eleştiri gelmiş abi. Berdan'a diyorlar ki Berdan diyorlar e, ne diyor? Bir daha okuyorum. Ulaş abi Berdan genç kardeşimiz biliyorum ama her odaya girdiğinde Galatasaray güzel diyor. Yeter abi. Zaten burnumuzdan soluyoruz. O kadar seviyorsa Galatasaray tutsun diyorlar.
Ben mi Galatasaray'ı? Abi tam tersi, ben ben tam tersi Fenerbahçe, yani Fenerbahçe'yi övüp Galatasaray'ı gömüyorum sabahtan beri.
Sevgiler saygılar.
Tam tersini diğerleri yapıyor. Bence ters söylemiş arkadaş. Yani
Yok, Galatasaray'ı güzel, güzelleyenler başka odada ya. Bu odada olmaz genelde.
abi ben Galatasaray'ın kazandığı on dört maçın on tanesini felaket futbolla kazandığını söyledim.
Yani Galatasaray güzelliğinin olayı şöyle. Cengiz.
Başka bir oda var ki Galatasaray'ı güzelleyen.
Hayır, hayır şey değil ki.
Onlara laf edin gidin de.